Çek oğlum. Ama oynayacağız mı? Ultim yok. Ultim harbi yok. Uuu. Oy. Güzel.
She like to fuck me, suck me, suck me, fuck me. I'm the ice cream man.
Ya her gün Z Z Z Z yeter oğlum ya. Vallahi sıkıldım şu Z'lerden ya. Ama güzel bir haber. Ee, O B S'in ayarlarını öğrendim. Şu anda o böyle size ufak ufak piksel piksel böyle ekran geliyordu ya. Onu halletmiş olmam lazım. Hani bilmiyorum, onu videodan sonra ben de anlayacağım. Şu anda bir sıkıntı olmuyor olması lazım. Hani şu anda size ekranın net geliyor olması lazım. Yani kaç günden beri onu çözmeye çalışıyorum. Böyle ekranı mesela şöyle yapıyorum. Şöyle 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 yapıyorum. Böyle piksel piksel oluyor ekran. Sanıyorum şu anda onun olmaması gerekiyor. Düzeltmiş olmam lazım. Dedikten sonra videoya bir like atalım. Ondan sonra videomuz başlayabilir. İyi seyirler diliyorum. E zaten Zed'i kaç videodan beri gösteriyorum. Kaç videodan beri karşıma geliyor.
Amına koyayım.
Nasıl ezeceğinizi zaten biliyorsunuz. Sürekli sağ sol yapıyorsunuz ve şurikenleri asla yemiyorsunuz. O zaman ee, Viego burada. O zaman takasa kazanıyorsunuz. At Q'yu. Hop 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 hop. Oy, kapattık ha. Kostümü güzelmiş ama. Harbi kostümünü çok beğendim ha. Renk paketi galiba değil mi o? Farm alırken bir tane oto ah lan çıkaramadım. Çıkarsam harikaydı ha. Ama güzel dürttük. Güzel güzel. Şimdi onda yenilmez var. Bende elektrik ver var. Bunu kullanmam lazım. İki olsam kafana vuracağım da kanka. İki değilim ki. Bak pot bastım. Hop dodge'ladım. Elektrik veri patlattım. Bıçağı da vurdum. Çok güzel takas. O bıçak nasıl oraya gitti lan? Ben o bıçağı oraya bırakmadım ki. Aa, Viego'yu gördüm. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Vallahi geliyorum kanka ama kesti solaya. Güzel. Aa, W'si yok. Bunun flash'ını aldım beyler. <laughs> Flash. Lane'i burada böyle tutuyorum. Yaklaş bana, elektrik veri patlatacağım. Şöyle yaparak. Ben seni kestim kanka. Düz vuruş. Düz vuruşa, düz vuruş atarak şöyle. Aa! Aa! Lan ne kadar bağlısın. Hecarim kessene kanka. Lütfen kes. Güzel. Lan bir an ölmedi sandım ha. Ama bu koridoru böyle bırakırsak kötü kanka. Şuraya yardım gelsene lütfen. X P bölünsün boş ver ama pushlayalım. Arabayı alma da ne yaparsan yap kanka. Bak şu an gayet okey gidiyor oyun. Kanka hiç canım yok. Hiç canım yok. Oraya gelemem. Anca bot gelir sana. Aha, onu da kestiler. Tamam oğlum, Kayısı oldu iki sıfır. O adamı tutamazlar artık. Viego da düştü. Kayısı da kastı. Hecarim de iki sıfır. Kayısı da iki sıfır. Bence gayet okey win yani bence oyun. Şimdi Zed'de flash yok. Ignite yok. Bunları biliyorum. Bu arkadaş nereye gitti? S S veriyorum ama ee, tapa çıkmış. Geliyorum kanka arkana. Yani Hecarim de yakın. Biraz dayanman gerekiyor. Bence burayı kestik, oynadık ya. Ama Zed'in böyle bir oynayışı yok ki.
Bunlar buradan ölmeden kaçarsa gerçekten küfür ederim kanka. Tamam güzel. Zed'e koş, Zed'e koş kankam. Zed'e koş, Zed'e. O kill zaten bende. Wow. İyi iyi, adamı güzel kurtardık. Tamam, Malphite mid'e gidiyorsa ben buradan bir plate daha alabilirim diyecektim. Ee, teleport geldi. Şimdi bu adamın flash'ı yok, ultisi yok, teleportu yok. Acaba buraya doğru şöyle gelse ama o koridoru orada mı bırakacak ya? Tutacak mı? Dur bir dakika, kırmızı olsun altındaki yük. Ben bir deneyeceğim hasar denemesi. Okey. Yani şu anda çok fazla bir itemim olmadığı için hasar çıkamayacağını hani biliyorum. Sadece e, base'e yollamaya çalışıyorum. Kai'Sa'mız hala kill almaya devam ediyor. Eğer biraz daha burada durursa elektrik ver ve şeyle Ignite'la kesebilirim. Ben bunu keseceğim bu arada. Ama W'sundan gelen bir kalkan var. Onu yani şey yapmam lazım, düşünmem lazım. Kanka şu anda sana ben o base'i attırmayacağım. Ama biraz daha burada durmayı tercih edersen sen öleceksin. Yani ben sana söylemiştim öleceksin diye. Yani sen dinlemedin. Hecarim gelmeseydi ultim geliyordu zaten. Ultiyle kesecektim. Olsun. En azından ulti ve ignite atmadık. Geldim dostum. Geldim. Çok iyi ulti. Bay bay. Aa! Lan ignite atmadım. Ignite. Ignite atmadım. Pardon. Nasıl ignite atmazsın ya? Aslında D'ye de bastıydım da anlık böyle görünüyor görünmüyor ya. Ignite'ı denk getiremedim. Anla ki anla ki. Bu adamın bizi kesmesi yok mu? Bence var gibi. <laughs> O yüzden zorlamayacağım. Zaten item bitti ya. Bizim bot ne yaptı? üç sıfır bir Kai'Sa var. üç sıfır Hecarim var. iki sıfır Kata var. Oyun kazan kazandık oyunu ya. Belki bazı arkadaşlar dikkat etmemiş olabilir. Merak edenler var, soruyorlar. Şu anda asıl kümem, güncel kümem şu anda West Diamond birim. Şu anda oynadığım küme Diamond bir. İtem aldık da ayakkabı ihtiyacımız var ya. Hemen bir bin yüz yapmamız lazım. Ejder alınıyor. Ne ejder alıyoruz biz? Bulut ejderi. Okey. Z yedi level, ben dokuz levelim. Farm farkımız da bayağı okey. Peki ben bunu kesmedim mi? Normalde ben girmezdim. Oğlum aa, ben niye girdim oğlum buraya?
Senin kafanı sikeyim.
Flash'im var, Ignite'ım var, ultim var. Sen Zed'i beklesene, şöyle şuraya gelmesini beklesene. Zaten keseceksin, iki level farkım var. Aa, benim ölüşe bak. Gerçekten bilmiyorum beyler bu arada. Ben oraya niye girdiğimi gerçekten bilmiyorum. Gerçekten bir on saniyelik akıl sağlığımı kaybettim oğlum. Ben Allah Allah. Hala anlam veremiyorum ha. Ben oraya niye girdim oğlum? Ve salak gibi de girdim ha. Mal gibi combo yaptım. Neyse. Ha, beleşkil en sevdiğim.
Bakmıyor ki adam önüne. Ya ben sıfıra karşı oynayacaktım ya. Ben niye burada böyle bir giriş yaptım oğlum? Ben Allah Allah. Hala niye orada girdiğimi anlam veremiyorum ya. Yani adamlar zaten F F verecek bu oyuna. Verecek de. Ben sıfıra karşı bitirmem gerekiyordu bu oyunu ya. Lulu top side'da. Kog'Maw burada. Beleş bir kill. Oğlum bak ben yine komboları yanlış yapıyorum ha. Bak şuraya düşen bıçağı almadım ha. Ya almadım ya da alamadım oğlum ben. Aa bugün benim neyim var la? Ne do- doğru combo yapabiliyorum ne böyle mal mal trade'ler atıyorum. Bugün bana ne olmuş oğlum? Aklıma şey geldi. Ne yapmışlar oğlum sana?
Ne yapmışlar sana oğlum? Sana öyle bir şey yapmışlar ki bir garip olmuşsun lan sen.
Dayı mı geliyor? İyi gelsin bakalım. He, Nati'de kaldı. Okey.
Hey sen, videoyu buraya kadar izledin mi ve hala abone değil misin? Abone olursan beni çok mutlu edersin kanka, seviliyorsun. Videomuza devam edelim mi? İyi seyirler.
Çek oğlum. Ama oynayacağız mı? Ultim yok. Ultim harbi yok. Uuu. Oy. Güzel. Oradan Nati'yi öldürmezdim ama ultim yoktu beyler. Gerçekten iki saniyem vardı. Ha şöyle ya Lechqx, seni böyle görmeye alışkınız oğlum biz. Bak ne kadar güzel oynadım. Normalde benim böyle oynuyor olmam lazım. Gidiyorum mal gibi takas atıyorum. Mal gibi ölüyorum. Yani O B S kaydını böyle adam akıllı test edemedim ama umarım öncekine göre e, piksel kalitesi ve görüntü kalitesi umarım daha iyidir beyler ya. Şimdi burada olaylar karışacak. O yüzden şöyle bir yavaştan yanaşıyorum. Oy. Kes şunu. Oğlum kule bende. Ya kule bende ya. Ya bir de oradan ölmeden çıktı mı? bin altı yüz seksen beş vurmuş kule. Ay kulenin Allah. <laughs> Allah Allah. Vallahi bilmiyorum beyler, bu video niye böyle oldu ya? Ya böyle oyun winnable zaten nasıl olsa win diye kendimi saldım belki de, bilmiyorum. Belki de bugün günümde değilim. Nasıl altı iki oynuyorum yani altı iki oynadığımı ben de bilmiyorum. Bilmiyorum hani bugün gerçekten tuhaf oynuyorum. Yanlış kombolar, yanlış takaslar, yanlış trade'ler. Tuhaf. Belki de şeyden de olabilir beyler ya. Benim babam mobilyacı ya. Ben sabahtan beri dükkanda çalışıyorum. Akşama kadar dükkandaydım. Ve kollarım hani bayağı yoruldu. Belki ondan da olabilir ya. Kollarım bayağı yorgun çünkü. Babam mobilyacı olduğu için kollarım bayağı ağır taşıdı. Ondan da olabilir belki, bilmiyorum. Ama adamlar ısrarla hep vermiyor ha. Lulu'da, Lulu'da ulti vardı. Öldüm, öldüm, <laughs> öldüm. Oğlum ben bugün harbi günümde değilim. Ben ne yapıyorum oğlum? Ben ben böyle kata oynayamam. Double alacağım yerde gidiyorum ölüyorum kanka. Ben böyle kata oynamıyorum ki. Ben bugün harbi günümde değilim ya. Oğlum siz benim videolarda böyle kata oynadığımı gördünüz mü? Ne combo yapabiliyorum doğru dürüst, ne güzel takas atabiliyorum, ne eee, keseceğim adamları kesemiyorum. Ben bilmiyorum ben <laughs> katayı bırakacağım galiba. Gerçekten ben hiç günümde değilim ya.
En azından şöyle video bitmeden güzel bir hareket falan bir şeyler yapalım da. En azından güzel bir içerik çıksın ya videoya. Çünkü hiç güzel bir hareket yapamadım. Bir tek şurada oynadım. Şurada Lulu şeye. Lulu Kog'Maw'a. Bak bazen de böyle önüme beleşkiller geliyor. İntikam, intikam, intikam. Flash'ım yok, flash'ım yok. Öldüm, yine öldüm. Oğlum ben seni... Aa, vuracağım şimdi klavyeye. Oğlum. <laughs> Aa oğlum ben double alabilirdim. Ben oğlum ben ne yapıyorum ya? Oğlum. <laughs> Sizi falan trollemiyorum ha. Gerçekten bilmiyorum, ben oyun bugün oynayamıyorum ha. Bugün gerçekten çok mu yoruldum? Ne oldu oğlum bana? Bu nasıl kata oynayış? Şimdi normalde videolarım beş yüz bin falan izleniyor. Şimdi gider bu video iki bin üç bin izlenir. Linç üstüne linç yerim.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben o Lulu'yla Kog'Maw'dan double almadan rahat yok beyler. Ben onları ya keseceğim ya, onları ben bırakamam. Onlardan bir double alacağım ben. Yoksa ben bu gece rahat uyuyamam. Çok kötü oynuyorum lan. Bu kata böyle oynanmıyor ki. Harbi rezil gibi oynuyorum ya. Vallahi beyler hiç güzel performans gösteremedim. Gerçekten leş gibi bir kata oynadım. Bunu kabul ediyorum. Gerçekten çok kötü bir Katarina gameplay. Ama bu videoluk yani günümüzde değiliz diyelim ya. Bugün gerçekten çok kötü oynadım beyler. Kusura bakmayın. Şuraya gelsenize. Yani bak. Ölmeden ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Güzel. Bak mesela burada güzel oynadım diye düşünüyorum. İyi bari videoyu güzel kapattık. Görüşmek üzere beyler.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.